Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için Ali'nin Hayatı sekizinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza başından önce kanalımıza abone bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlıyoruz. Uf, hiç çıkasım yok ya dışarıya. Baksana. Güzel hava. En iyisi televizyon bakayım. Televizyonda da bir şey yok ki. Bu ne boş. Boş ver. Zaman da geçmek bilmiyor televizyonda ya. Ben en iyisi dışarıya çıkayım. Neyse biraz gezeyim. Ha dur ya. Şuraya gideyim. Muhittin'le bir bura. Şşş, Muhittin. Alo Muhittin. Efendim yeğenim, benim belim çok ağrıyor da çıkmaya üşeniyorum. Nasıl çıkmaya üşeniyorum? Ya o kapıyı kırsana benim için. Kapıyı mı? Neden lan? Sen kapıyı kır. <clears throat> Oh. Girdim. Kapı açıkmış zaten, gerek yok. Ee, burada neden çok gitar var? Ee, çok. Aa, benim oğlan müzikçi olmak istiyor da. Ama her şey var burada, baksana. Tabut var. Piyano var. Şey, gitar var. Senin oğlun adı ne? Muhittin. Evet. Çok anlamlı bir isim. Muhittin, Muhittin. Neyse ben gidiyorum, hadi bay, sıçmaya devam edeyim. Acaba Aysel teyzeye mi gitsem? Bir bakayım. Yok ki lan kimse. Neyse. Allah Allah, kimse yok. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kaldırımda sürüyor ya. Ana daha ehliyet hiç kimse sürmeyi bilmiyor. Nereye gitsek? Valla bu Türkiye'de de Cadılar Bayramı kutlayan da normal bir bilinçsizle. Biz Cadılar Bayramı'nda değiliz ki lan. Size ben bir Ahmet abiye gittim. Aa, selamünaleyküm Ahmet abi, nasılsın? İyiyim yeğenim, sen nasılsın? Ama ben de iyiyim ya, şey versene bir sosis. Al yeğenim. Bir tane daha alabilir miyim? Doymadım da. Tamam al. Bunun ücreti. Neyse bir tane daha alayım ya. Doymadım daha. Neyse alayım şuradan bir tane daha.
Kaç dolar bunların hepsi? yüz dolar. Tamam dur bir dakika. Oo, iki bin yirmi sekiz dolar. Parayı biriktirmeye çalışıyorum. Ve şey Ahmet abi. Efendim yeğenim. Ya benim param yok da cüzdanımı evde unuttum. Yarın versem olur mu? Bak yarın vereceğine. Geçen on tane sosis yedim, borcun daha bitmedi. Ona göre. Tamam abi tamam, hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Ne mal insanlar varmış ya. Şş, lan Gundi. Böyle dans ettiğin, böyle dans ettiğin demedim mi? Dans et, böyle dans etmeyin. Ya sana ne ya? İstediğimiz gibi dans ederiz. Ne diyorsun lan? Dur ben sana bir şey yapayım da gör. Heh. Böyle adam olun. Ne oldu böyle bir yol sevmiyorum ya. Böyle dans et Gundi. Hadi kolay gelsin köfte. <laughs> Ya devam edelim ya. Burada ne var? On selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Lan niye param oluyor? Bu bir soygundur. Ellerini havaya kaldır. Hmm. Abi imdat, beni dövüyor. Nereye gitti lan bu? Lan bir yere uçmuştur. Uf. Gorillada ne var lan? Üf, ne yapacağız acaba ya? Hiçbir şey de yapamıyoruz. Düzgün sürün lan şu arabayı. Hiçbir şey kalmadı ya. Bir de paraya da borcumuz var. Neyse adamı öldürür öyle yaparız boşver. Neyse ben biraz gezeyim. Acaba millet ne yapıyor? Hadi gidelim ya. Başka bir şey var mı acaba? Durun. Ha, aferin böyle dans et işte. Helal olsun. Abi senin gibi dans ediyorum. Adam oldu tabii. Tamam abi. Ulan ben bu mahalleyi severim de bazen boş insanlar çıkıyor ya. Yine aynı yere gidiyoruz. Şey şeye gidelim, aşağıya doğru gidelim.
Oo Muhittin abi. Al şunu. Bu çok pahalı. Tamam.
You like it?
Abi sen az önce selamıyla beni bayıltmışsın. Abi açıklayabilirim. Neyi açıklayacağım lan? Abi vallahi ya vallahi ben bir şey yapmadım. Şunu öldüreyim mi? Abi dur. Vallahi açıklayacağım. Hı. Nereye? Oha lan. Git lan buradan. Daha gözüm görmesin. Şunları da içeyim. Ha, yanlış tuşlara basıyorum. Al lan şunu. Ha, alsana. Evet. Lan motoru devireceğiz. Dur. Bir dakika ya. Al şunu. Ha, alsana. Hadi bay bay. Hadi gidelim ya. Of. Yapacak bir şey yok. Bu sefer başımızı belaya sokmayalım. Daha iyi olur bu sefer. Of.
No!
Ne diyorsun lan? Oğlum rahat bırak beni ya. Seni hiç sevmiyorum.
Hey!
Ne diyorsun lan sen? Hadi gel lan. Yumruk yumruğu adamsan.
Damn you!
Oh, dayak yedin. Sen gel lan. O adamsın. Hadi yine bir daha gözüme gözükme. Bir canımı aldı ya eşek. Neyse dur bakayım. Lan telefonum eklendi. Şimdi benim istediğim kodlara gireceksin. Yo girmeyeceğim, ne yapacaksın? Bana soru sormayı bırak. Hemen yap kodu. Boş ver. Boş ver değil. Planımız bu değildi. Arabaya sakın binme. Bilmiyorum ne yapacağım. Yapma lan bunu. Başına çok kötü bela gelecek. Ya he he aynen. Abi dur. Dur valla. Aa! Oh! Abi nasıl yaptın? Abi nasıl yaptın? Yaparım. Şimdi benim istediğim kodu yaz. Do de bolt. Yaz. Tamam yaz. Aha altı koşuyorum. Şimdi ise Mongravity yaz. Tamam yazıyorum. Ne oldu? Oha yükseğe zıplayabiliyorum. Evet.
Tamam. Telefonun yeni serbestleşiyor. Hadi bay bay. Hayır, arabayı satma. Arabayı satma. Hmm, bu çok iyi, bu çok iyi bir araba.
O M G, this bad boy could fit some Uganda knuckles in it.
Buna buna az para veririm. Çok para. Ana, tamam satıyorum lan. Hadi bay. Araba sattım. Şş lan.
Hi there. No.
Yok senin ben kafanı sikeyim. Ne? Gel lan buraya.
Do it!
Gel lan.
God damn it!
Bir de kafama küfür ediyorsun.
You silly thing.
Küfür etme lan.
Sorry.
Ne diyorsun? Gel lan buraya. Ne?
No!
Seni öldüreceğim. Bir daha bana bulaşmayacaksın lan. Anladın mı? Yürü git ya. Git lan buradan. Hayır. Başıma bela almak istemiyorum. Gel lan. Gel lan adam. Yumruk yumruğa. Yumruk yumruğa. Ha? Ne oldu? Dondun değil mi? Hadi gidelim ya. Lan bir polis daha var. Ne yapacaksın ki? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Al lan. Al lan. Al, dondun mu? Ha ha, donarsın. Başka kim var lan? Kaçayım bari. Ha ha. Lan polise kıstırıldım. Yapma lan. Hoşuma gitmiyor. Lan öleceğim. Yapma. E git. Hayır. Hapis cezası. Ya hayır ya, yakalandım. Ver bana parayı. Sağ ol. Hem dans ettirtiyor hem artistlik yapıyor ya. otuz dolar hem de. Şş. Helal olsun lan. Oğlum hepiniz öğrenmişsiniz. Hmm, ne yapıyor lan? Oğlum elinde silah var ya. Ne gerek var? Lan dur. Öleceğim. Ah, böyle böyle akıllanırsın. Evet arkadaşlar, Ali'nin Hayatı sekizinci bölümün sonu. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.